Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefon ve tabletten ayarlara girip duvar kağıdı nasıl değiştirilir şimdi size onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdiniz mi? Sonra da ekran tuşuna basıyorsunuz. Yani şuna ekran tuşuna basıyorsunuz. Ekranı bastığınızda, ekran tuşuna bastığınızda sonra da şey basıyorsunuz. Duvar kağıdı, bak duvar kağıdı diyor burada. Duvar kağıdına basıyorsunuz. Bastığınız anda şuna tıklıyorsunuz. Buna. Sonra burada bir sürü duvar kağıdı var. Bak mesela Beşiktaş var. Bunun var. Siz de koyabilirsiniz fotoğraflarınızı. Sonra da duvar kağıdı yapabilirsiniz. Mesela benimki şu arkadaşlar. Sonra diyorsunuz ki duvar kağıdını ayarla diyorsunuz. Ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da bir anda böyle oluyor işte arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu kısa videoyu kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.